Tamam. Şimdi dedik ki yavaşlıyoruz. Diyelim. Gidelim. Ee, hadi hangisi olsak? Hı, tamam oğlum. Adımızı ne koyalım? Z Z C C C Ee, hmm. Tamam. Artık.
Nerede?
Arkadaşlar.
Evet.
Biraz.
İşte bak şurada.
Anne hoparlörü açmasam videom acayip bozuluyor. Hata.
Of. Okula gitmeden çekiyorum bari. Gördüğünüz üzere şarkı asmak zor. İki level yapayım. Sonra görev sistemini de gösteririm. Ha, otomatikte. Buradan değiştiriyoruz. Otomatik saldırı falan. Saldırıda saldırı dersek normal saldırı bir kere. E, Ninja için S T R lazım. Yani saldırı hasarı. Sadece şöyle şamanda e, S P ile S C eşit tutmalıyız. Yanlış. Ninja'ya yanlış verdim. S P ver. Ee, çok sessizim biliyorum.
Ee, H P'ye de verebilirsiniz ya. Tamamdır. Şimdi görev sistemini göstereceğiz. Ee, bazen böyle gizli seçiyor, bazen de illa onu keseceğim diyor. Ki ilk görev olarak açılan yani görev daha iyidir. Çünkü ağaç kurtlar daha güçlü canavarlar olduklarından bizi öldürebilirler. Para sistemine de sonra geçeceğiz. Yan diye gördüğünüz şeyler para aslında. Ve bu ikinci depomuz. Birinci envanter, ikinci envanter. Tamamdır. Görevimize bitmesine az kaldı. Şuradakileri de kestik mi bitmiştir. Ee, ben bu görevi bitirmedim mi? Oo, daha bir tane mi var? H P'li çıksın. Yok. Olsun. İşte ilk zırhımız. Artık bunları rahatça kesebilirim. Çünkü o bize defans verdi.
O adam bana artı beş kılıç verdi.
Hadi be.
Evet. Ee, adamın sayesinde artık acayip düşeceğiz.
Dur bir dakika, ne dedi? Teşekkür ettin mi?
Edison. Ama şunu verdi. Adam sayesinde çok rahat kasılacağız. Bu uzun zaman kullanabileceğimiz bir kılıç oldu. Aa, bu alfa kurtlar biraz sıkıntı. Aç alfalar. Hem çok, çok görünüyorlar da canı biraz fazla. Hmm, yakında yayı da göstereyim. Daha beş level olmadı. Yayı sadece uzağa kullanılabiliyor. Ee, şuna verelim. Tamam, aslan da S P veririz. Eşit tutmamız gerekiyor S P ile S R'yi. Oo, yay düştü, yay. Bakın. Yay da böyle bir şey. Bunu çıkaralım. Bunu takalım. Ama şu an kullanamıyoruz çünkü okumuz yok. Pazardan gelip ok almamız lazım. İçelim. Hızlı koşalım. Uy, sırtımı kanattım sanırım. Yok ama biraz acıdı. Ee, hangisini öldüreceğini seçebiliriz. Aç kurt olsun. Ee, okla uzaktan düşmanı çekeceğiz. Hem de okumuz artı iki, yayımız artı iki düştü. İyi. Saldırı hasarı yirmi üç kırk dört. Bizim kılıca benziyor. Hatta bununki bu hançerden daha iyi. Gümüş çandan bile iyi. yirmi üç yirmi altı yirmi üç kırk beş.
yirmi, yirmi altı, yirmi üç.
Evet. Burası silah satıcısı. Buradan istediğiniz bazı silahlar alabilirsiniz ama bazıları süpersi almaya çalışmayın. Satmaz. Tahta ok, tahta ok. Tamam. Siz bu kadar. Bu kadar alalım. Yeter. Şimdi bunlardan tıklıyoruz, takıyor. Artık uzatmayız. İpi, yayın ipi görünmüyor ama çizememişler büyük ihtimal.
Hmm.
İşte uzaktan sıkabileceğiz. Sonra gidelim biz kaçacağız, sonra vuracağız. Bunu takacağız. Keseceğiz. Yüksek level'larda yay çok işe yarar. Özellikle kata çıktığımızda. Cesaretle kullanmak yerine ya da bot açmak yerine yayla çekebiliyoruz. Önümüzde şuradaki köpekleri çekelim mesela. Gördüğünüz gibi çektik. Böyle güzel bir efekt vermişler. Ama yaydan çıkarken böyle bir efekt olmuyor. Ay böyle bir ses olmuyor. Ee, ben acemi okçuyum. Buradan bile vurduk. Tamam. Gördüğünüz üzere eleştik. Ve hiç hile falan kullanmadık. Dur, unuttum, yayımız vardı değil mi? Onu da aldım. Adamın söyledim ya sonunda videodayım diye. Anlamıyor. O ilk gri kurtlarla gelmedi. Hakem hakem. Hakemini yedim. Ya kaç tane kurt peşiyorum, adam üstüne koşuyor. Orada gördüğünüzde Metin'in ana şeyle olan metin taşı var. Çok zor bulunurlar. Ama kesmesi de bir hayli zordur.
Adam sağ olsun kılıç çok güçlü olduğundan hemencik geçtik. Hı. Daha bitirmem. Skill sistemini göster. Hmm. Tek. Az kaldı ya. Skill sistemini de göstereyim. Yok lan. Bir dakika. Çıkış. Az sonra ben direkt size skill sistemini gösteririm. Videoyu siyah ekran yapacağım. Siyah ekran. Tamamdır. Oo, görünmüyor. Abi perdeyi kapatır mısın? Bir şey görünmedi.
Kapatmam zaten. Ben o önce aşağı indim. Ben bu perdeyi kapatmazsam zaten bu videoda ekran ekran görünmez.
Ben senin videonun arkandan el feneri çakacağım.
Çaktım mı ben şunu?
Hayır, perdeyi kapatsam.
Yo, niye takıyorum? Niye kapatayım?
Ee, bu daha güçlü bir çar.
Hizmetli mi var?
Hmm. Çoğu şey özellikleri. Mesela bunda cam var. Bunda da cam var. Bunda e, iki kat eşya düşürme şansı. Bunda bir delici vuruş şansı. Bir buçuk şeyde. E, bunda ölümsüzlere karşı falan var. Botu gösterdim zaten.
Bunu da gösterdim. Ne? Ee, o hepsini değil, özellikle olanları gösteriyorum. Canı değil. Gördüğünüz üzere atım var. Değil mi? Değil mi atım? Değil mi? Gel gel. Atımın ismi, hepsinin ismimizin yanına bir tane at yazılmış oluyor. Orada maden de var mı vardı? Yok. Tamam, o şeyi kazardım. Bu kazma. Ee, sonra orada falan da var. Bu korot. Korot gibiyim. İşte neydi? Atı besliyoruz. Bununla iksir yapıyoruz. Ee, hani az önceki çağda kata çıkarken falan çok şey yarar demiştim ya. Hmm, ya işte o kata çıkma bileti. Her yere öyle bedava giremiyoruz. Şimdi üçüncü yere gideceğiz. Portallar var. Mesela şurası. Şurası paralı portal. Şurası portal ve şurası portal. Bu, bu buradaki bölgede sadece o ikisi var. Burası beyaz yamyamların bölgesi. Böyle kız onlar. Ben onlara tek atıyorum. Çünkü elimdeki sağ olsun. kırk, kırk altı ortalama. Ortalama havacı şimdi Oo, Metin. İşte geçen bölümde gösterdim, Metin'i kesmek biraz zordur da bu çarla bu kolay. Gördüğünüz gibi gri kurtlar ve kaplanlar bizi diğer çarlar rahatlıkla öldürebilirdi. İki saniyede yıktık.
yirmi dört vuruşta öldü.
Bir dakika. Ben seçenekleri. Efektleri artıralım da toynak ses gelsin. Heh, işte kazmanın görevini göstereyim. Hadi inelim. Vur kazmayı koçum. <coughs> Şu an madencilik yapıyoruz.
Hoş bir şekilde eklemişler. Yani bakın altın cevheri düştü. Bu demirci görevinde ve eşyalara e, insanların eşyalarına ekleyebileceği buna altın yaparız. Buna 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 ya da buna ekleriz. Ya da buna. Kaskı da ekleyebiliyoruz. Bakalım bu diyor ki babam bunu yapmayı başarmış. Aa, ooo, yüz elli X P saldırı hızı yüzde on. Yani e, on altı K canı varsa yüzdesi e, onu, onun yüzdesi olmuyor. Ha, yine düştü. Kaç tane? Bilmiyorum. otuz dört tane oldu. Siz görürsünüz kaç tane düştü. Madenciliğim mi geçmiş ki benim? Evet, bir tane. O yüzden güzel kazıyor. Bakın. Bunlar combo. Combo açtığımızda saldırımız değişir. Bu balıkçılığı daha fazla tutmamızı sağlar. Bu işte balıkçılığı daha fazla yapmamızı sağlar ve tutma oranı arttırır. Bu e, oyunu saldırını falan arttırıyor. Lonca lideri olunca kullanılabiliyor. Madencilik işte maden yapmanı sağlıyor daha fazla ihtimalle. Yani bir olduğundan daha fazla düşüyor. Bu dönüşüm e, güç veriyor, defans veriyor.
Güç.
Şimdi lisansı e, üç tane ülke var.
Kırmızılar.
Bu kırmızılar, bu sarılar bizim hariç. E, onlarla konuşmamızı sağlıyor ki ben yani onlar İngiliz, biz Türkçe İngilizce kitabı gibi bir şey. E, bu at çağırma. Bu ay, işte at çağırma, bu binicilik. Şu an at biniciliği on bir seviyeymiş. Maksimum otuz seviye olabilirmiş. Bu da at çağırma. Master şu an tekte gelir. Normalde atınızı aldığınızda kırk saat çıkartmanız lazım. Şu madeni bitireyim. Sonra bakraya geçip bölümü bitireceğim. Şöyle. Tamam, bu kesin. Yok, bir şey düşmedi.
Bitti.
Ee, bitsin. Ben yeniden vurdum.
Bazen çıkmayabiliyor. Her zaman çıkacak diye bir şey yok. Bu altın golemleri de çok fazla olmaz. Birkaç dakikaya yok olur bu da. Ama yok olurken çok güzel oluyor ya. Yok olduktan sonra sen yere boş boş vuruyorsun. Biliyorum yakında bitireceğim. Tamamdır düştü. Sus sus. Atın poposuna geçirecektik ya. Bu adam yeni çıkmış sanırım. Video kaç dakika olmuş? Oo yirmi altı. Tamam olsun. Tamamdır. Git. Bir daha vurur. Yok la, vuramayalım. Yeter bu kadar topladık. yüz tane topladık mı? Tamamdır. Altın işleyeceğim. Bunu artık altın külçesi yapabiliriz. yüz tane toplarsanız yapıyor. Hmm. Ama görselini saymayın. Suikast. Skill'lerimiz bunlar. Bu hızlı koşmamızı sağlıyor. Bu daha fazla vurmamızı. Manevi kılıç. Burası ikinci bölge.
Şuradan çöle gidiyoruz. Buradan e, şurası Imba, hani zehirli hayvanlar var, lanetli hayvanlar.
İma.
E, burası Nakajima, burası çöle gidiyor. Şurası maymun zindanı. Burası seyyar satıcı. Ama seyyar satıcı ve Nakajima'dan hiçbir şey yapamıyoruz. Burası village. Tamam. İlk videomuz, ilk metinci videosunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.